Merhaba sevgili gençler, ben Seyfi Değirmenci. Öz şiir anlayışını sürdüren şiirle devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi içerisinde öz şiir anlayışını kimler sürdürdü? Başta Ahmet Hamdi, Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Muhip Dıranas, Cahit Sıtkı gibi isimler var. Devamında yine dersimizde anlatacağız. Öz şiir, Paul Valéry'nin şiirde dili her şeyin üstünde tutan görüşünden hareketle bazı şairlerimizde görülen ortak zevk ve anlayıştır. Şiirde her türlü ideolojinin dışında kalarak sadece okuyucuda estetik haz uyandıran bu anlayış, temsilcilerini her türlü eğilimin dışında tutup bağımsız kişilerden kişiler olarak şiir yazmaya yöneltmiştir. Öz şiir eğilimi Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı makalesiyle başlıyor. Bakınız, Ahmet Haşim ne zaman etkiliydi özellikle? Fecrati döneminin en önemli ismiydi. Fecrati topluluğu dağıldıktan sonra da bireysel olarak aynı şiir tarzını devam ettirdi. İşte bu süreçte yazmış olduğu Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı e, makalesi, yazısı sevgili gençler, öz şiirin bir noktada beyannamesi gibi. Tabii ki bilinçli bir beyanname değil ama öz şiir anlayışında olan sanatçılar buradaki görüşleri devam ettiriyorlar. Ahmet Haşim'in bu yazısı onlar açısından bir kılavuz oluyor. Özelliklerine bakacak olursak, şiir dili her şeyin üzerindedir. Şiiri çok önemli, önemli bir noktada görüyorlar. Şiir bir biçim form sorunudur. Dolayısıyla şiirde şekil önemlidir diyor adamlar. Amaç iyi ve güzel şiir yazabilmektir. Sanatçı bu noktada iyi şiir yazmak için çaba sarf etmeli. Dilde saflaşma, sadeleşme görülür. Yani saf şiirciler dediğimiz zaman saf şair, öz şiir e, anlayışında olan şairler, kıymetli gençler, Ahmet Haşim gibi e, ağır bir dil kullanmıyorlar. Bu arada saf şiir deyince de dilde saflaşma aklımıza gelmesin. Yani sadece şiir anlamda düşünün. Öz be öz şiir, yani şiir oğlu şiir. Bunun dışında ideoloji olmayacak. Bir şey öğretmeye çalışmayacaksın. Sanat için sanat yapacaksın. Güzel şiir yazacaksın düşüncesindeler. Ama bununla birlikte dilde saflaşma görülebilir. Şiir soylu bir sanat olarak görülür. Kıymetli gençler, en değerli şey dizedir. Dizeyi baş tacı yaparlar. Dolayısıyla Necip Fazıl'ın Çilesini okuduysanız bir sayfada sadece bir dize vardır ya da iki dize vardır. Bir dizede bir şiir. Yani kısacası öz bir şekilde e, şiiri oluşturma gayesi var. Ve dize çok önemli. Şairlerin kendilerine özgü imge düzenleri vardır. Bak bakın yine Necip Fazıl'ı okuduğumuzda genellikle neyi görürüz Necip Fazıl'da? Korkuyu, hayali, bir kısım böyle eşyanın arkasındaki o ruhu görürüz.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ı okuduğumuzda zamanı görürüz. Yine rüyayı görürüz. Yani her birinin bir kendine has bir imge düzeni var. Cahit Sıtkı'yı okuduğumuzda ölümü görürüz değil mi? Şairler sembolizmden etkilenmiştir. Yani saf şiir deyince Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı aklımıza gelecek. Ahmet Haşim Türk edebiyatındaki en büyük sembolistlerden bir tanesiydi. Zaten Fransız sembolistlerinden etkileniyor saf şiirciler. İçsel ve gizemsel bir yaklaşımla insan anlatılır. Güzel şiirin ancak çalışılarak elde edileceği ve şiirin emek işi olduğu görüşü hakimdir. Kıymetli gençler, zaman zaman şiir üzerinde günlerce, aylarca çalışırlar. Yani emek, yani bir işçilik söz konusu. Kelime kelime, ses ses bir ince dantel gibi örerler şiirlerini. Şiirin toplum için değil sanat için olduğunu iddia ederler ve şiirlerini sanat için yazarlar. Yani sanat sanat içindir görüşü hakimdir. Sevgili gençler, Necip Fazıl bu noktada hani şiirin ne kadar önemli olduğunu anlatmak için şöyle bir ifadesi var. Peygamberler, alta insanlar ve orta kısma da şairi koyar Necip Fazıl. Yani der ki şair olan adam insanlardan âli, peygamberlerdense biraz daha aşağıdadır. Yani şair önemli bir pozisyondadır. E bu noktada şiir de önemlidir. Yani şairi önemseyen adam, önceleyen adam şiiri de önceler. Yani şiir herkesin söyleyebileceği bir söz değildir. Şairin emekle, ustalıkla, belki de ilhamla söyleyeceği bir noktada tam kutsal değil ama kutsala yakın sözdür düşüncesi aklınıza gelsin. Temsilcilerine bakacak olursak sevgili gençler, Cumhuriyet döneminden önce de Ahmet Haşim zaten saf şiirdeydi. Saf şiir diye bir isim yoktu belki ama saf şiirin belki de babası, fikir babası. Yahya Kemal Beyatlı yine sembolist şiirler yazdı. Cahit Sıtkı Tarancı Cumhuriyet döneminde, Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Muhip Dıranas, Asaf Halet Çelebi, Özdemir Asaf ve Yedi Meşaleciler sevgili gençler saf şiir anlayışında olan isimlerdi. Ancak bunlar arasında Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'in çizgisi diğerleri tarafından takip ediliyor. Devam edelim şimdi dersimize. Cahit Sıtkı Tarancı bin dokuz yüz on ile bin dokuz yüz elli altı yılları arasında yaşamıştır. Garip akımından etkilenerek serbest şiiri denemiş, bir yandan da duygusal şiirler yazmıştır. Ölüm ve yalnızlık karşısında duygulanan bir şair olarak tanınmıştır. Şiirlerinde ölüm korkusu ile yaşama sevincini işler. Bunlar da iç içe olarak işlenir. Hece ölçüsünde durakları atarak yeni biçimler aramış, daha özgür, yaşama, gerçeğe daha açık şiirler yazmıştır.
Şiirlerini yalın, ahenkli bir söyleyişle konuşma diliyle oluşturmuş. Ölüm gerçeğini başarıyla anlattığı otuz beş yaş şiiri adeta şairin adıyla özdeşleşmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, hazırlamış olduğu, organize ettiği bir şiir yarışması var. Bu şiir yarışmasında derece alınca otuz beş yaş şiiri Cahit Sıtkı Tarancı'nın ismi de popülerleşiyor ve ünleniyor. Yapıtlarına baktığımızda otuz beş yaş, Düşten Güzel, Ömrümde Sükut, Sonrası diye şiirleri var. Bir de Ziya Osman Sabah'a yazdığı mektuplarının olduğu eseri Ziya'ya Mektuplar adlı bir eseri daha var. En önemli eseri sevgili gençler otuz beş yaş. Tabii ki diğerleri önemsizdir anlamına gelmiyor. Diğer eserlerde okunası harika eserler. Necip Fazıl Kısakürek. Halk şiirinin öz ve biçim yapısından yararlanmış, ona batılı modern bir özellik kazandırmıştır. Sonraları dinsel duyuşları dile getiren şiirler birazdan metafizik çizgiye kayıyor sonraları. Şiirlerinde esrarlı iç alemini, felsefi görüşlerini etkileyici bir anlatım ve duru bir Türkçe ile dile getirir. Paris dönüşü yayımladığı Örümcek Ağı ve Kaldırımlar adlı şiir kitapları onu çok genç yaşta çağdaşı şairlerin en önüne çıkarmıştır ki Cumhuriyet döneminin yine Sultan-ı Şuarası diye bilinir Necip Fazıl Kısakürek. Bakın Sultan-ı Şuara, şairler sultanı. Cumhuriyet döneminin şairlerinin hepsinin önünde üstünde görülür o dönemde. Henüz otuz yaşına basmadan çıkardığı yeni şiir kitabı Ben ve Ötesi en az öncekiler kadar beğenildi. bin dokuz yüz otuz dört yılı şair için bir dönüm noktası oldu kıymetli gençler. Çünkü yaşam felsefesinin değişmesini sağlayan Abdülhakim Arvasi ile bu dönemde tanışmış, ondan bir daha kopamamıştır. Böylece dünya görüşü değişmiştir. Üstün bir ahlak felsefesini savunduğu tiyatro yapıtlarını Reis Bey Bir Adam Yaratmak, sevgili gençler, Bir Adam Yaratmak Necip Fazıl Kısakürek'in tiyatro alanındaki dehasını gösterir. Birbiri ardına edebiyatımıza kazandırması da büyük bir öneme sahiptir ve bu döneme denk gelir. bin dokuz yüz kırk üçte dinsel ve siyasal kimliği ön plana çıkan Büyük Doğu adlı dergiyi çıkarmıştır. Sevgili gençler, Büyük Doğu Necip Fazıl'ın ideoloji örgüsünü anlattığı bir dergisidir. Aynı zamanda e, bu dergi defalarca kapatılmış ve uzun yıllar boyunca yayın hayatına devam etmiştir. Şiiri mutlak gerçeği yani Allah'ı arama yolunda sonsuz bir uğraş olarak görmüştür. Sevgili gençler, Necip Fazıl'ın eserlerine baktığımızda Kaldırımlar, Kaldırımlar şairi diye biliniyor ilk önce. Örümcek Ağı, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı ve Çile. Sonraları ise Çile şairi olarak biliniyor. Önceleri Kaldırımlar şairi, Abdülhakim Arvasi ile tanıştıktan sonra da Çile şairi olarak biliniyor. Bir Adam Yaratmak, Para, Tohum, Reis Bey diye tiyatro eserleri var.
İnceleme monografi alanındaki eserleri Namık Kemal, Ulu Hakan ikinci. Abdülhamit Han isimli inceleme ve monografileri var. Bir de romanı var, Aynadaki Yalan. Sevgili gençler, Necip Fazıl'ı böylece bitirdik. Ahmet Hamdi Tanpınar bin dokuz yüz bir ile bin dokuz yüz altmış iki yılları arasında yaşadı. Şiirlerini sade bir dille ve hece ölçüsüyle yazdı. İlk şiirlerinde imgeler ve musiki ögelerini ön plana çıkardı. Şiirlerinde temel unsur musiki, his ve hayaldir. Bununla birlikte rüyayı da dahil edebilirsiniz. İlk romanı Mahur Beste'de Osmanlı Devleti'nin son döneminde seçkin bir çevrenin yaşayışını sergiledi. Kendi yaşamından izler taşıyan Huzur hem bir aşk hem de İstanbul'a olan derin sevginin romanıdır. Estetik anlayışını ve geçmiş kültürlere yaslanan yaşam felsefesini yansıttığı bu romanın en yetkin romanı sayılır. Sevgili gençler, e, Ahmet Hamdi Tanpınar şiirde söyleyemediklerimi düz yazılarımda söylüyorum diyor. Ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın düz yazıları da şiirleri kadar sanat doludur. Sahnenin Dışındakiler ile Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanlarında da iki uygarlık, iki değerler e, sistemi arasında bocalayan Türk toplumunun ironik tablosunu ortaya koyuyor. İstanbul, Bursa, Ankara, Erzurum ve Konya kentlerini anlattığı Beş Şehir adlı yapıtı deneme türünün başarılı örnekleri arasında yer alır. Eserlerine baktığımızda Huzur, Mahur Beste, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Sahnenin Dışındakiler, bunlar romanları. Bu romanlarda sevgili gençler Ahmet Hamdi zaman mevhumunu sürekli işler. Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru diye öyküleri var. Şiirleri sevgili gençler bütün şiirler diye şiirlerini bir eserde topluyor. Deneme türündeki eserleri Beş Şehir, bir de Yaşadığım Gibi, bunlar denemeleri. İnceleme e, ve ders kitabı niteliğinde olan eserlerine baktığımızda on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı Tarihi. Bu uzun yıllar üniversitelerde ders kitabı olarak okutuldu. Tevfik Fikret, Yahya Kemal, Namık Kemal gibi incelemeleri de yine mevcut. Sıradaki ismimiz Ahmet Muhip Dıranas. Baudelaire'den etkilenmiş şiirlerinde biçim ve ahengi ön plana çıkarmış, yeni bir yapı içinde ruhun dalganışlarını, dalgalanışlarını dile getirmeye çalışmıştır. Şiirlerinde Anadolu'yu, memleket manzaralarını, doğa ve tarih sevgisini, aşkı, ölümü, hatıraları işlemiş, destanımda, destanımsı şiirler yazmıştır. Şiirde yeni bir bütünlük kurmaya çalışmış, ölçü ve uyağa sıkı sıkıya bağlı, bağlı kalmış, sese ve ahenge önem vermiştir. Hece ölçüsü sınırlarında kalmış ancak durak ve vurgu yerlerini değiştirerek yeni biçimler denemiştir. Fahriye Abla ki en bilinen popüler şiiridir. Olvido, Kar adlı şiirleri de yine önemli eserlerdir.
Şiir türündeki eserlerini Şiirler adlı yapıtında topladı. Tiyatroları Gölgeler O Böyle İstemezdi isimli eserlerinde topladı. Asaf Halet Çelebi sıradaki ismimiz. Divan edebiyatımızla Fars edebiyatının yanında Hint edebiyatını da iyi bilen bir sanatçı. on sekiz yaşına kadar yazdığı gazel ve rubailer otuz yediden sonra serbest nazma döndüğünü görüyoruz. Bütün şiirlerini Om Mani Padme Hum e, isimli eserinde topluyor. Gizemci şiirini bütünüyle bu eserinde yansıtır. Türk şiirinde modern gelenekçi anlayışın temsilcisi oluyor. Doğu Batı kültürünü bağdaştırarak ilhamını Asya tasavvuf ve dinler tarihinin ünlü kişilerinden eski doğu masallarından alan egzotik şiirleriyle tanındı. Hayal ve duygu şairi değil, bir sezgi şairidir. Sevgili gençler, Om Mani Padme Hum ifadesi Budizmle ilgili bir ifade. Onu bir eserine isim yapıyor. Yapıtları H, Lamelif, Om Mani Padme Hum, bunlar şiir türündeki eserleri. Mistik bir tarzı var aynı zamanda. Hem saf şiir geleneği içerisinde hem de mistik bir yönelim var Asaf Halet Çelebi'nin. Sıradaki ismimiz Özdemir Asaf. iki ve dört diziden oluşan ilk şiirlerinde yoğun bir söyleyiş özelliği göze çarpar. İnsan toplum ilişkilerine yönelik temaları konu edinerek düşünceye dayalı bir şiir evreni kurmuştur. Duygu ve düşünce yoğunluğuyla birlikte alay ve taşlama şiirine egemen olan ögelerdir. İnsan ilişkilerinin toplumsal ve bireysel yanlarını sen ben ikileminde vermiştir. Çok kullandığı sevgi, ayrılık, ölüm temaları son dönem şiirlerinde yerini kaçış ve mutsuzluğun tedirginliğine bırakmıştır. Batı şiiri ve geleneksel Türk şiirinden yararlanarak oluşturduğu bileşim sanatın zenginleştirip geliştirmiştir. Yapıtlarına baktığımızda Dünya Kaçtı Gözüme, Lavinia. Lavinia çok popüler değil mi? Hepiniz biliyorsunuzdur. Yalnızlık Paylaşılmaz, Bir Kapı Önünde, Yuvarlağın Köşeleri, Çiçekleri Yemeyin, Ben Değildim diye şiirleri var. Sevgili gençler, burada dersimizin sonuna geldik. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.